Habibi Neccar nacardır, uzaktan geldi. Baktı ki elçiler gelmiş Antakya'da. İnsanları İslam'a davet ediyor. Antakya halkı puta tapan bir topluluktur. Kabul etmediler. Onları öldüreceklerdi. Habibi Neccar da geldi, düştü ortaya. Ve iman etti elçilere. Bak ne dedi? Ve câe min aksel medineti raculun yes'a kâle ya kavmi ittebi'ul murselin. Elçilere tabi olun. Bitmedi, kellesi gidecek ama gene emri bil maruf yapıyor. İttebi'u men la yes'elukum ecren ve hum muhtedun. Sizden bir bedel, bir para istemeyen bu elçilere tabi olun. Bunlar da hidayettedirler. Ha, hak yolda olan bunlardır. Gene bitmedi. Ve ma liye la a'budu'llezî fatarani ve ileyhi turcaun. Gene söylüyor. Ya bana ne olmuş ki? Ve ma liye la a'budu'llezî fatarani. Fatır yoktan var eden Allah'a kulluk etmeyeyim. Ben yoktan var eden Allah'a. Sonunda dönüşüm de onadır. Öldüğümde de onun huzuruna çıkacağım. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun sırrına ereceğim. Gene de bitirmedi. Ve ma liye la a'budu fatarani ve ileyhi turcaun. E'ettehizu min dunihi aliheten. Bu sefer o putlara karşı batılda olduklarını anlatmak için ben Allah'tan başka bu putları mı kendime ilah edineceğim? E'ettehizu min duni aliheten. İn yurudni rahmanu bidurrin. Allah bana bir zarar vermek istese la tuğni anni şefaatum. Bunlar hiçbir fayda vermez. Başka bir ayette de ya bunlar üstüne sinek konsa, hayvan pislese kendilerinden uzaklaştırmaktan acizler bu putlar yani. Ve ma liye la abdu'llezî fatarani ve ileyhi turcaun. Ettehizu min duni aliheten in yuridin rahmanu bidur la tuğni anni şefatum şey'en ve la yunqizun. Beni kurtaramazlar da. Sonra döndü. Döndü. Allah'ına kurban, aynı Hubeyb gibi, Hazreti Hubeyb gibi onlara döndü, dedi ki İnni amentu bi rabbikum fesma'un. Dinleyin, ben Allah'a iman ettim. Zaten gidecek, gidecek, hiç olmazsa aradan belki 3-5 taneye bu nasihatı tesir olacak, ibret alacaklar. İnni amentu bi rabbikum fesma'un. Tamam. Ölüm yokluk değil. Allah Teala ne dedi? Lan dedi Habibi Neccar, sen erkek adamsan. Madem öyleyse sen benim yolumda şehitsen, şehitlere de ölmezden evvel yerleri gösterilir. Bak dedi, kıylet hulil cenneh. Aç gözü cennetteki yere bak, gir cennete. Kıylet hulil cenneh. O da görünce ne dedi? Kâle ya leyte kavmi ya'lemun. Ah keşke benim bu gördüğümü de görselerdi. Bima gafereli Rabbi ve cealeni minel, kendisine ikram edilenlerden beni kıldı.